Bugün Torres E V X'in bazı kullanıcıların belki fark etmediği özelliklerini fark ettirmek, onlara bu özellikleri göstermek için küçük bir video hazırlamaya çalıştım. Torres E V X kullanıcılarına inşallah faydalı olur. Eğer turuncu yanıyorsa Q işareti gördünüz şu an yanıp sönen, bu araçta kablosuz şarjın kaldığını gösteriyor telefonunuzun. Yanındaki kırmızı ufak, çok ufak bir yere koymuşlar. Bu kapının kilitli ve açık olduğunu gösteriyor. Ben buluncaya kadar epey uğraşmıştım. Onun yanında hemen far ayarının düğmesi var. Yine ana ekranda şu altta ufacık bir tuş var. Buna bastığınızda da navigasyon açılıyor. Eğer araçta şerit takip beyazsa bu yolda giderken aktif olacağı manasına geliyor. Yine burada gördüğünüz tuşa basılı tuttuğunuzda şerit takip, takip pasif hale geliyor. Şu gördüğünüz beyaz tuş e, otomatik cam silme tuşu. Bunu yapmanız için öncelikle cam silme modunu kapatmanız gerekiyor. Ön silecek modu off olacak. Sonra bu tuşa bastığınızda epey bol su harcayarak camları güzel bir şekilde otomatik siliyor. Farı otomatiğe almak için gördüğünüz far tuşunu ileri ittiriyorsunuz. Ve oto ışığı yandığında artık uzun ve kısa farları otomatik yapmış oluyor. Tekrar ittirdiğinizde uzun ve oto şeklinde dönüyor. Evet. Şu ortadaki e, arka cam rezistans aynı zamanda yan ayları da ısıtmayla açıyor. Ön cam için gördüğünüz gibi bu camı, bu ön cam rezistansını aktif hale getirmeniz gerekiyor. Özellikle kış aylarında araçta buğulanma önemli bir sorun. Burada araç ayarları, klima, nem giderme yaptığınızda sürüş sırasında camda oluşan buğuyu otomatik olarak gideriyor. Araç için klimayı açtığınızda gördüğünüz gibi oto işareti çıkmışsa araç bu algıladığı an otomatik çalıştırıyor. Daha önce bahsetmiştik ama araçta tekrar hatırlatalım. Smart modu almak için kulakçıya basılı tutuyorsunuz. Smart modu alıyor. Negatif kulakçılığa basılı tuttuğunuzda da tekrar eski level, level'a, rejeneratif fren level'ına geri dönüyor.
Kullandığımız ekranı tam siyah moda getirmek için yapacağımız ayar genel ayarlar, ekran. Buradan arka plan görselini gri seçeceğiz. Aydınlatmayı gece seçeceğiz. Bu şekilde yaptığımızda tam siyah moda geçecektir. Aynı şekilde buradan gündüz ve gece ayarını değiştirebilirsiniz. En çok karıştırılan mevzulardan biri, aracı çalıştırdınız. Bu esnada boşa aldınız. Hemen basmadan. Bir aracın çalışma tuşu beyazken herhangi bir şekilde tuşa geçmiyor. Şu gördüğünüz beyaz ışık varken araç hiçbir şekilde çalışmaz. Ve şu an boşta yokuş aşağı araç hareket eder. Bunu tekrar çalıştırmak için yapacağınız parka almak ve ayağınız frendeyken tekrar çalıştırmak. Yeşile yandı. Şimdi değiştirebilirsiniz. Bir diğer konu aracın modlarını değiştirmek. Biliyorsunuz Drive moda bastığınızda aracın modları Eco Sport şeklinde değişmektedir. Aracı Winter moda almak için Drive moda basılı tutuyorsunuz ve Winter'a geçiyor. Tekrar Drive moda bastığınızda, basılı tuttuğunuzda tekrar eski haline geliyor. Araç kafalığı üç kademe ileri geri oynamakta. İttirdiğinizde bir, iki ve üç şeklinde. Yavaş yavaş yaparsanız kademelere göre ileri geri oynayabilmekte. Eğer aracın şarjı biterse ve anahtarın pili biterse burada gördüğünüz noktadan sağa götürerek arka kapıyı manuel açabilmektesiniz. Evet, gördüğünüz gibi buradaki e, klima araçlar menüsünde sağda gördüğünüz tuş e, aracın öndeki direksiyondaki ışıklarını kontrol ediyor. İndirdiğinizde ışıklar sönüyor. Yükselttiğinizde ise ışıkların gücü artıyor. Bu gördüğünüz ise farı yukarı aşağı ayarlıyor. Gördüğünüz gibi Aynı şekilde yükselttiğimizde de farlar yükseliyor.